Sevgili danışanlarım, çok sorduğunuz Tea Tree Oil çay ağacı yağı termal black şampuandan bahsedeceğim size. Çok başarılı bir ürün arkadaşlar. Yani içeriye bakarsanız azelaik asit, çay ağacı yağı, salisilik asit ve yüksek oranda tea tree oil var ve termal suyu var. Termal suyu da rahatlatıcı biliyorsunuz. Bu içerikte dünyada tek şampuan diyebilirim. Dünyada tek şampuan, yani pek benzeri yok. Özellikle arkadaşlar alırken Geomet firmasına bakın. Asıl Geomet firması orijinaldir. Zaten çok profesyonel bir firmadır. Çok etik çalışır. Eczanelerden ben hani satıştan biliyorum. Çok memnun kalınan bir şampuan. Şöyle söyleyeyim. İçeriğinde bulunan bu salisilik asit, azelaik asit ve özel yağlarla formüllendirilmiş bir bakım şampuanı aslında. Özellikle böyle yağlı saç, saç derisinde kepeklenme, kepeklenmeye karşı, yağlanmaya karşı, kaşınmaya karşı kesinlikle kullanabilirsiniz. Sadece şampuan diyoruz ama hem saç hem vücut şampuanı. Dolayısıyla sadece saç gibi düşünmeyin, vücuda da kullanabilirsiniz. Mesela havuzdan, denizden bulaşan işte bakteriler, mantar, virüs, yaralar, her türlü bakterilerle savaşan antibakteriyel bir ürün. Dermodex diyoruz mesela. Dermodex'lere karşı da muhteşem bir üründür arkadaşlar. Yani kısacası işte bakteri, virüs, mantar, her türlü mikrobiyotayı, mikrobiyota dengesini koruyan, kaşıntıya, böcek sokması, sinek sokması, uyuz, yara, cildi de rahatlatan, hem saçta hem vücutta kullanabileceğiniz muhteşem bir ürün. Ambalajı dahi beni çok etkiliyor. Profesyonelliği buradan belli. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Üstelik 500 milim bir hayli uzun süre gider. Herkese sağlıklı günler diliyorum.